Merhaba arkadaşlar, ben Tuğra, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Gizemli McDonald's diye bir korku haritası oynuyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok korkunç. Gizemli McDonald's haritanın ismi. Ben bunu bir sayfadan indirdim. Neyse şimdi bunu oynayacağız. Şurada bir kağıt var lan, dön. Karakterim City bu arada, gördüğünüz gibi. Neyse. Burada çıkış varmış. Oyuna başlamak için buradan gideceğiz. Ama ilk önce sizden bir isteğim var. Bu videoyu atabildiğiniz kadar bol bol like atmayı unutmayınız. Ve videolarımızdan da hızlı haberdar olmak için abone olup bildirimleri açın. Şimdi okumaya başlayalım. Story, hikaye. Hemen şu modları açalım. Tamam. Şimdi bakalım. Bakalım. Burada bir kanlı bir kafa var. Diyor ki zor map'tir, zor haritadır. Arkadaşlar şu resme bakın. Lan kırıldı resim. Ama korkunç bir palyaço resmi vardı arkadaşlar. Ee, McDonald's gizemli, Creeper. Neyse. Ee, bunlar bu kadarmış. İstiyorsanız yavaştan başlayalım. Ay bismillah. Kaptır bir. Lan neredeyiz lan? Leum'dayız galiba. Kanalizasyondayız. Ay, diyemedim ismini. Lan benim klostrofobim var lan. Beni burada tutmayın. Çıkmam lazım. Ha, orada bir yer var. Aha merdiven. Biz niye insan bir insan niye burada başlar? Lan! Nere lan bura? Aa, çevre var. Aha orada bir şey yazıyor. Oraya gitmem lazım. Gidemiyorum. Orası şehre gidiyor. Mineville. Oraya gidiyormuş. Etrafı biraz gezelim. McDonald's'ı bulmamız lazım. Resto var. Neyse. Güzel mod ha. Şalter var orada. Bir şey yok. Neyse bulacağız. McDonald's burası mı? Merak ettim ben. Burası sodacı galiba. Dur bakayalım. Barmış. Open yirmi dört. Bu ne o? Ali bismillah.
Ne oluyor abi? Lan ben böyle mi oynayacağım? Ha düzeldi, tamam. Tövbe bismillah. Bob mu? Sen ne biçim bir Bob, Bob'sun? Lan bu ne oğlum? Dalga mı geçiyorsunuz? Bob çekilir misin lütfen? Burada iş vertir. Bak şimdi buraya bir şey koymamız lazım. Neyse birazcık etrafa bakalım. Hmm. Kontrol arena. Arkadaşlar şuraya bir bakalım. Gezdim ben. Şunu alamıyoruz. Zaten macerada oynuyorum. Vault. Hmm. Lan bu şalter nereden geldi? Altın var lan. Al şu altını, al al. Oo mis gibi zengin olduk lan. Boş ver korku haritasını. Demir. Alalım, belki lazım olur. Bir şey bulacağız buradan. Hmm. Demir. Demir. Bu kadar mı lan? Bence bak buralarda hep demir altın falan var abi. Bir dakika lan. Hepsini alırız da bir şey yapacağım ben. Aha kart. Green as kart. Access kart.
Ha, sana mı vereyim? Allah'ın kart. Bob kart. Allah Allah. Kart var lan elimde. Kartı oraya koydum arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, hile yapmak zorunda kaldım. Çünkü şey olmuyordu arkadaşlar. Kartı buraya gördüğünüz gibi koydum ama kapı açılmamıştı. O yüzden hile yapmak zorunda kaldım. Oyunun yapımcısı özür dileyeceğiz. İnşallah bizi affetmişsindir. Evet açtık. Şimdi burada ne varmış? McDonald's'ımız orada. Bu hayvan bahçesi mi lan? Evet. Burası neresi? Burada lav var. O bomba odası falan burası. Şur şöyle gidelim abi. Demir. Demir. Şalter. Demir. Bu arada ben acıktım ya. Bir biftek alayım ben, biftek. Hemen.
Yedik. Neyse arkadaşlar, bu burayı da aşarsın herhalde. Heh, burayı açtı. O şakmak. Bunları bence patlatmayalım. Sergio Tikey. Patlamıyor. Neyse. Biz McDonald's'ımıza gidelim. Şeyi bulduk, nedir o? Ee, şalter. Sergio. McDonald's'ı bize bir şey yapma. Ay kan var. Selamun aleyküm. Ben bir burger menüsü. Lan. Sağ olun, benim patatesim var. Ben sizden hiçbir şey almayayım. Siz beni öldürürsünüz. Neyse çok da iyiliği yapmayalım. Aha. Şimdi gireceğim. Allah. Bizim kartımız nerede? Burada abi. Arka tarafa gidek. Servis arena. Aha, arka tarafa geldik. Ateşler yanıyor.
Allah. Bu ne? Evli servis şeyi. Ay! Bismillah. Hoş geldiniz McDonald's'a. This way and Dolly. Ne diyorsun lan? <gasps> Mek, şuna bak. Oha. Kanamış kafalar. Aga çok kötü. Adam kesmek için kullanılıyor burası demek ki. Buz odaya sonra gireriz. Etrafa bir bakalım ya. Ne diyor? Mutlu olalım. Kod D J I V A O K E. Neyse ya. Bu ne? Steve, wow. Burası tuvalet yeri galiba. Burası terk edilmiş lan. Buralarda bir şey yok. Bismillah. Aha. Freeze. Freeze ikiyi bulduk. Ay, buz yeri. Ay.
Ha, taş düğme. Şey tavuk. Buz odasına geldik. Şimdi bir dakika lan. Kod ne acaba? Bir kürek. Oha! Burası neresi ya? Vallahi arkadaşlar. Ay! Bismillah. Geçtik. Oha. Neyse şuradan gidelim bakalım. Bakalım. Oha, burası neresi? Adamla idam etmişler. Lan. Bu ne? Zombi. Saldırıyor mu bu zombiler? Zombi. Evet.
Şimdi Allah takıldım. Şimdi şu sandıkta yazan kitap çıktı. Bakalım ne kitabıymış. Just remember put. Hiçbir şey anlamadım. Boş ver. Neyse. Ha, orada bir şey var. İşte kış. Oha! Ne var burada? Ronald Korkunç Key. Setse. Gizli. <clears throat> Ronald'ın gizli tapınaymış burası. Kamp alanı. Ormanda bir şey gizli olması lazım. Oha, araba yolu. Oha, ev. Ev var abi. Bu evin içinde güzel şeyler olabilir. Ne diyor bakalım? Korkunç tapınak Uncle Mo. Amca yazmış. Neyse, karavanın anahtarını bulduk.
Arabanın içindeyiz. Hiçbir şey. Lan dolandırıldık. Hiçbir şey yok mu? Lan hata olmalı. Aa, bunun içinde bir şey vardı. Bunun içinde bir şey vardı. Bunun içinde ne olacak? Bence uyuyacağız. Abi karavan görüşürüz. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Lan orada bir yer var. Bir dakika. O ne? Mezarlık mı bura? Don Cemetery. Mezar yani. Ben gireceğim buraya. Dur şunu kıralım direkt. Geldim. bin dokuz yüz yetmiş dokuz iki bin bir. Mary Ronald'ı bulmamız lazım bu mezarlıklardan. Michael. Para. Oğuz. Rick. Jordan. Jack. Tom. Georgia. Mezarları mı kazsak? Lan sandık. Kemik tozu mu? Bunu mu büyüteceğiz? Ne yapacağız? Kesin bu sandıklardan bir şey çıkacak. Tüm mezarları kazıp. Acaba oyun bitti mi? Bitemez ki. O kadar mezarlığı bulduk. Aha. Case.
Burası nerenin ki? Aha. Hı. Burası neresi lan? Altın kazma. Kır. Neresi bura? Bu restoranın aslında. Lan oyun mu bitti lan? Kaya kırarak maden kaz. Lan. Aa, kazma geldi. Oyun bitti galiba. Yuhuu. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Burada gizemli McDonald's oynadık. Ve bu videoyu beğendiyseniz like'larınızı eksik etmeyin ve hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Görüşürüz.